Hangisi uykuyu çok sever? Hangisi en çok para harcar?
Ben ne alaka? Ben harcayayım.
En süslü hangisi? En huysuz hangisi?
Beni sokmadı.
En çok hangisi seni sinirlendirir?
En uysal kızı da burada.
Hangisi telefon kolik?
Ben değilim baba.
En çok hangisi telefonla vakit geçirir? Hangisi titizlik abidesi?
Burası Bengüsü'ye geldi.
Hangisi en dağınık? Lafını en çok hangisi dinler?
Ben değilim.
Aa, bir şey daha
Hangisi en güzel yemek yapar?
Bu da
Hangisi en çok yalan söyler?
direnme.